Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün PUBG New State bug'larını deneyeceğiz. Elinde değişik değişik bug'lar var. İkiye ayırdım. Ya dolandırılacağız ya da işimize yarayacak bug'lar. Neyse, ben sizi fazla bekletmeyeyim. Hadi bug'ların olduğu yere geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. İlk bug'ımız, adamın ne keskin nişancı vardı. FPP alıyordu. FPP aldı ve dürbünü açtığı zaman şu dokunduğum, bak, dokunduğum yer var ya şu an. Dürbün yok oluyor. İnanıyor muyuz? Tabii ki de hayır. Deniyorum. Anlamadım, bu ne lan? Niye böyle bir şey oldu? Aha. Saçmalığa bak. <laughs> Şey diyeceksiniz bu ne işime yarayacak ben bilmiyorum. Oha. Bunu beklemiyordum ama gerçekten. Bunu düzeltmişler falan diyordum. Normale geçince yok. Şu an yok. Şu yapınca var. Tuhaf. Neyse arkadaşlar, diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Arkadaş burada ilk önce şey yapıyor. Anlatayım. Lan. Kapı, bagaj yok. Ha, bagaj. Bagajı açıyor. Sonra koşuyor ağaca, yaslanıp zıplıyor. Sonra o da uçuyor adam. İnandık mı? Tabii ki hayır. Geldik. Bagajı açtık. Gittik. Yapıştık. Zıpladık, olmadı. Oha lan, ne? Nasıl? Dürbünü nasıl açabiliyor muyum? Dürbünü açamıyorum arkadaşlar. Ben kaldım. Yatamıyorum da. Tamam arkadaşlar, böyle bir şey yapmıyor musunuz? Bunu öğrenmiş olduk. <laughs> Kaldım böyle.
2000 years later.
Kanka oyun bozuldu. Evet arkadaşlar, bu bug'ı denemiyor musunuz?
Day 2.
<laughs> Aha, başarım lan. Çıktım. Vallahi çıktım. Ne? Al size bonus. Bakın. Şimdi böyle değil mi? Artık böyle. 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 Hop böyle. Böyle. Hadi alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın.
Neyse devam ki. Evet arkadaşlar, geldik diğer bölümümüze. Arkadaş diyor ki eğer böyle girersek hiçbir şey olmaz. Ama kapıya sürtünerek girersek kapı bizi, yani böyle girdik ya, hop bizi şuraya geri atacakmış hemen arkaya. Bu sefer hiç inanmıyorum. Bir dakika, ilk önce yanlış bir deneyelim. Bakın girdik, hiçbir şey yok. Şimdi sürtünerek giriyoruz. Bir şey olmadı. Ben inanmıştım ona o kadar var ya. Az önce inanmadım demiş, yalan söyledim. Hep niye olmadı? Yok kanka, başka bir tane kapı deneyelim. Böyle böyle kapı deniyordu. Kanka ya ben başaracağım ama inanmıyorum yani. Çünkü saçma bir şey. Niye böyle oldu? Ben inanmıştım ama birazcık da <laughs> şu an küfür ediyorsun bana. <laughs> Son kez deniyorum, sonra bırakıyorum. Olmazsa evet, olmuyor. Dolandırıldık. Dolandırıcı benim sıfır eşkal. <laughs> Diğer bug'ımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bug'ımız gelmedi, geliyor. <laughs> Yolda. Bakın. Şu. Bu gelsin, anlatayım. Hatta diye anlatayım ben o gelinceye kadar. Bir arkadaş diyor ki eğer tramvay böyle gidecek, böyle gidecek ya bu tarafa doğru. Sen eğer bu tarafa yatarsan, şöyle sürünerek gidersen tramvayın altına giriyorsun, tramvayın da seni götürüyor. Buna inanmıyorum çünkü bunu fikremişlerdir büyük ihtimalle. Hemen bir gelsin, hemen bir deniyoruz. Ha, burası mı? Deneyebilir miyiz acaba? Ne oldu lan? Ne? O arkadaşa selam söylüyorum. <laughs> Bunu beklemiyordum. <laughs> Dur, kaldığımız yerden devam edeceğiz biraz sonra. Evet arkadaşlar, diğer bir bug'ımız ise demiş ki şu tramvay geliyor ya, tramvayın önüne arabaya koy. Yok, onu süreceğiz. Tramvay üstüne geldiği an, yani elini açıdan çıkacağız hemen. Bizi tramvayın içine atacak. Öyle diyor. Bence öleceğiz.
Allah Allah. <laughs> Ya şunun işini yapıyorsunuz ya. Zaten doğru bir şey bulamam ki ben. Şanssızlık. Allah Allah. Bu da ben de bak bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak, videoya like atarak destek olabilirsiniz. İsterseniz zorunlu tutmuyorum ki yani, zorunlu zaten değilsiniz de. 2 dakika ben bir şey konuşayım. Sonra video bitireyim. İzlemek istemeyen artık bir şey bitti yani. Geçebilirsiniz. Arkadaşlar her gün video atmaya çalışacağım. PUBG New State'in içerik üreticisi olmak için elimden geleni yapacağım. Video çekiyorum. Hem gameplay olsun hem eğlence olsun, böyle tarzlar yani. Ya da başka tarzlarım da var elimde. Mesela ne çekeceğim? Oraya yazdım bir iki tane. Mesela sprey deneyeceğim. İşte mesela MK6X sprey, M4 6X sprey deneyeceğim. Ama cihazım 30 FPS yani bazen olmuyor. Desteklerinizi bekliyorum. Dinlediyseniz, izlediyseniz çok teşekkür ederim. İyi günler hepinize. Görüşürüz. Bay bay.